Merhaba arkadaşlar. Şu anda evde kullandığım Tasix Satori Pro Home Trainer üzerindeki Corratec Dolomiti yüz beş sistem bir bisikletimin Home Trainer sistemini görüyorsunuz. Yakın zamanda Decathlon'a gittiğimde şu şekilde bir alet gördüm. Ne olduğunu anlamadım. Arka tarafını okudum. Arka tarafında şunu söylüyor. Bu bir bisiklet zincir yağlayıcısıymış. Yanınızda herhangi bir yağ ya da zincir temizleyici kullanmadan bisikletinizi temizleyebiliyormuşsunuz. Şimdi deneyeceğim bunu. E, hali hazırda temiz bir sistem. Yani temiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü evde kullanıyorum bir süredir. Bakalım nasıl olacak. Daha öncesinde uygulama yapmadım. Nasıl uygulanacağını şu şekilde yazıyor burada. Bilmiyorum nasıl görünüyor mu? Ben okuyayım size. Kapağı açacağız. Dişli şeklindeki keçeyi zincirin üzerine yerleştireceğiz. Pedalı ters çevireceğiz. Yani pedalı ters tarafa doğru çevirmeye başlayacağız. Gerekirse zincirin altından tekrarlayarak temizliğe devam edeceğiz. Ve sonrasında bunu da gene çöpe değil de geri dönüşüme atarsanız daha iyi olur deniyor. Bakalım. Çok efektif bir şey olduğunu düşünmedim açıkçası. Alt tarafta ciddi bir değişim yok. Açıkçası çok efektif bir şey olduğunu düşünmüyorum. Daha sonrasında da bunu kullanır mıyım? Çok bir değişiklik olduğunu düşünmediğim için herhalde bunu tekrarlayan seferlerde kullanmayacağım gibi duruyor.
Elimiz biraz yağ oldu ama kısmen temiz sayılır. Öneriyor muyum? Yani açıkçası çok da önerdiğimi söyleyemem. Benim için